Herkese merhabalar. Ben Ez Gaming kanalından Ege. Bugün sizlerle beraber Anadolu Altis R P G serverında G T klanı ile, yani Gece Timi klanı ile beraber Kavala çıkışındaki Agios benzini soyacağız. İnşallah kazasız belasız bir şekilde alacağız.
Ses açıldı.
Agios'a yaklaştım.
Evet abi, yavaştan çıkalım o zaman, herkes hazırsa. Ara- araçları ona göre bir sıralama dizilim yapalım. Çağatay.
Heh.
Abi araca falan hiç gerek yok Ege abi. Bir tane emi,
Ya.
Helikopterle mi gidelim diyorsun?
emi, emi transport alsak yeter abi.
Bu ha.
Bir tane ciddiyim bak. Bir tane alsak yeter abi.
Yani çünkü biraz sayımız kalabalık. Yani nereden baksan bir on kişiyle gidiyoruz yani oraya şu an.
Bak.
Böyle nereye, herkes nereye bilsin?
Bak.
Ya bir ifride bir tane ifrit alalım.
Strider'a binin. Strider'a binin.
Önden ifridi salalım.
Hayır hayır. Hayır hayır. Strider'a toplanın.
Sonra da emi transporta gidelim.
Kalan da kalan da şeyle gelsin.
Bu Agios'a kim geldi abi?
Offroad'la gelsin kalan da.
Agios'a kim geldi derken?
Az önce biri dedi ya ben Agios'a geldim diye.
Ha, sus ikile kimse,
Geliyorum geliyorum yoldayım.
Yo tamam ben tamam ben dedim.
ikile kimse o.
Bir de biri daha dedi.
Yok, başka diyen
Ben dedim ben.
İfridin anahtarını
biri olmadı ama.
Ben ben dedim beyler.
salacaklar mı?
Tamer.
İfridin anahtarını salacaklar mı?
Ha ona da bir chat atsanıza beyler.
Sürücü ifridi yok.
Bende yok.
Kavala'dan gelen bir çetesi yok.
Ben geliyorum. Yaklaştım virajdayım.
Benim benim.
Ha gördüm bak.
Bin bin.
Tamam, operasyon operasyon anında biraz daha
Gö gördüm.
Al anahtarları.
sessiz, sadece operasyonda spot olarak çalışalım. Hani sohbet muhabbet değil de
Aynen.
Bak gördüm.
sadece full spot odaklı, operasyon odaklı iş yapacağız.
Bu polis şey kimin?
Dur.
Offroad'u.
Benim ben. Tamer.
Tamam o adamı bir chat atsanıza beyler.
Zaten server'ın zaten en büyük hatası bu yani. Sivil araçlar polis aracı diye çıkıyor. Onu da hala bir düzeltemediler gitti yani. Kaç ay oldu onda?
Bak ben neredeyim biliyor musun? Offroad. Bu şey var ya.
Abi arkada bir kişi dur bekliyor ama.
Kalabalık zaten ya, bir kişiden bir şey olmaz.
Biz doğru mu gidiyoruz abi?
Abiciğim.
Beyler tag alıp geleyim ben G T tagı.
Olur.
Benzinlik mi soyacağız?
Aynen, benzinlik soyacağız.
Tamam. Da fazla kişi değil miyiz
G
Y T T al abi.
benzinlik için?
T, G T klanı sağ olsun böyle misafir olarak karşıladı bütün silah masraflarımız, araç masraflarını falan her şeyi yaptılar.
Heli geliyor Agios'a bir tane.
Çağatay, bunun için teşekkür ederim kardeşim, özellikle sana.
Yok oğlum. Bizim şeyimiz yok. Hep birlikte yaptık ya.
Hani şu anda ya klan sizin değil tabii ki ama burada herkes sağ olsun yardımcı oldu.
Klan bizim değil ki. <laughs> Klan benim.
Hummingbird kim?
O Hummingbird o kalmaya geçen herifler var ya işte taradı bizi.
Bir de, aynen bir tane Hummingbird geldi şeye. Neydi bunun adı?
Eğer Arma, Arma üçte klan
Agios'a.
Agios'a.
arıyorsanız G T klanına gelebilirsiniz ya.
Diyorsa mı geldi?
Gayet güzel klan, kalabalık, nereden baksan on yirmi kişi, yirmi kişi garanti var.
Mehmet.
Efendim abi.
Chat atsana bana.
Çete yok abi bende. Vitesi olan var mı?
Ki- kimde yok, kimde çete yok?
Tamer abi atabilir.
Ben atayım.
Vito Ferro.
Ya kaç kilometre yolumuz kaldı? iki kilometre yolumuz kaldı. Ya herkes benim elimde M K iki yüz var abi. Ona göre güzel bir mevziye atarsınız. Yani her bütün top sizde. ben, size ben size eşlik edeceğim.
Abi ben göremedim
A A tagı var başında.
Abi beni böyle
A A olmaz ki abi.
Aynen.
Tamam.
Değiştireceğim ya.
Agios'ta girer çıkar abi.
Atayım ben sana gene.
Aynen Agios'ta girer çıkar aynen. Agios'tan girer çıkar. Bu düzelir tak.
Tamam attım.
G T tagı alıp geliyorum değil mi?
Aynen.
Agios'ta sanki bir tane de Hummingbird geldi ya az önce.
Hummingbird mi geldi oraya?
Yani ben öyle gördüm.
İndiririz.
Yani Hem Hummingbird geldi, onu gördüm.
Ha biz biz soyguna soyguna başlarız.
Ne yaptı?
Bölgeye gelen rebel kişileri sıkarız geçeriz abi. Ha, orada sonuçta bölgeye yaklaşmayın yani. Biz orada tehlike altında olan, yani nereden baksan bir buçuk iki kilometre yakınında tehlike saçan adam varsa vurma etkisine sahipsiniz zaten. O yüzden bir sıkıntı olacağını da sanmıyorum.
Araç geldi bir tane.
Biz
Araçlar biz geldik ya.
Aynen,
O biziz de sende çete yok işte, sorun orada.
Aynen. Abi,
Çete attım ben herkese, var şu an.
Var bende çete var.
Şimdi- Bu benzinli benzinliği kim soyacak?
Aynen. O,
Bende M K bir var.
İfrit'ten- İfrit'ten İfrit'ten biri insin.
Ben soyabilirim benzinli isterseniz.
Olur, araçtan bir kişi insin abi, birisi soysun.
Tamam ben
Diğer diğer araçlar da diğer araçlar bölgeyi dağıtsın herkese.
Bak şu kim, şu kim? Şunda çete yok.
Abi oyuna bir şey oldu.
Lag mı var abi?
Ahmet, Ahmet'te çete yok. Ahmet
Bir dakika. Abi benim oyun siyah ekran verdi.
Bende var, çete var.
Ya bekliyorum, düzelecek inşallah.
Gözükmüyorsun.
Ee, ben şu an şeydeyim. Ee, kim bu?
Ve araçtan indim, siyah ekran verdi.
Bak Ahmet karşımdasın, gözükmüyor.
Ben Çağ, şimdi Çağatay senden önünden Çağatay.
Gözükmüyorsun ama çeteye gözükmüyorsun.
Ben de herkes görünüyor. Görünüyor. Çıkıp giriyor mu?
Arda,
Çık gir istiyorsan yollayayım ben sana göre.
Efendim abi.
beni güzel bir yere at kardeşim.
Nereye? Dağcı mısın abi sen?
M K iki yüz var.
Çıkınca haber ver.
Yol, yolla abi.
O zaman ev, şey evin içine atıyorum bir tane.
At abi, güzel bir evin içine at da böyle, ama evin içinden de herkesi görebileyim.
Helikopter var mı beyler bizde?
Ateş eden
Helikopter yok şu anda.
Ya
Oğlum benim oyun siyah ekran verdi ya.
Bir Strider, bir Strider, bir Ifrit varız şu anda.
Ateş şu an.
Ben tekrar gireceğim.
Ateş mi geliyor bir yere?
Yo yo, ben camı kırdım.
Ah tamam.
Hani ateş ettikten sonra bak ben ateş ettim diye söylerseniz, çünkü ne olur ne olmaz.
Burayı mı abi?
Bura iyi değil ya.
Abi Night Vision açtım, yine karanlık ya.
Saat kaç oyunda? Birazdan sabah olacak ya. Dayanın beyler.
Saat kaç ki?
dört.
Saat şu an olmaya başlayacak
Saat dörde geliyor.
Kullanıcı çıkış yaptı.
şimdi.
Kimler yer karanlıkta?
Sabah olmaya başlayacak.
Sabah olacak ya.
Beyler sonradan gelecek var mı şu an aramızda? Ha, yok Herkes geldi.
Abi.
Ben-
Twitch açan kim var?
Ege abi.
Tag aldım geldim.
Efendim?
Desen yine şeyde doğacaksın ya. Agios'ta doğacaksın.
Aynen Agios'ta doğacağına dolayı sıkıntı olmaz o doğudan.
Bir-
Agios'ta da oğlum ya. Bana bir çete atın beyler bir daha ya.
Bir helikopter olsun.
Bakayım. Bir dakika çetedeyim tamam.
Güzel bir yere beni nereye bırakabilirsin?
Bu S U V kimin?
Benim benim. Yolun ortasına koydum.
Güzel. Beni güzel güzel bir yere bırakman lazım.
Ee, şey Çağatay, ben haritada bir yer işaretledim. Özel hareket en çok oraya iniyor.
Abi benzinli benzinli kim soyacak?
Abi S V'de mi lag var, bende mi var?
S V'de var, S V'de.
Aynen.
Arkadaşlar hepiniz dalmışsınız öyle de kim soyacak?
Ben birinin el atması. Biri demin ben soyarım dedi.
Odaya giriş yapıldı.
Kimdi o?
Aynen. Birisi temiz soyarım dedi.
Beyler-
Siyah ekran aldım ha.
Ben ben soyarım demiştim de benim siyah ekran aldım.
Ha, tamam gir abi.
Tekrar giriyorum.
Gir bekliyoruz zaten.
Tamam tamam sıkıntı yok.
Burası iyi mi abi?
İyi iyi güzel. Bakayım buradan rahatça görebiliyor muyum?
Abi efsane görünüyor buradan. Ben de hep buradan vuruyorum.
Efsane efsane görüyorsun ama burada efsane bot yeri yani tam.
Evet.
Bakayım.
Ya zaten büyük ihtimal ben ben ben
Diğer odaya geçildi.
istemiyordu değil mi?
burada iş yaparken direkt beni gelecekler tak diye indirecekler zaten. Kesin bir şey olacak.
Soymak için ekipman istemiyor değil mi?
Yok istemez. Ama silah lazım, tabanca ya da bir silah.
Yalnız polisler çok kalabalık değil mi ya?
Evet zaten öbür videoda da söyledik. Polis var, özel harekat var, jandarma özel harekat var. Jandarma özel harekat on kişi, yirmi kişi nereden baksan yirmi kişi yaklaştılar. Özel harekat da on beş kişi. Polis teşkilatı da aynı şekil. Nereden baksan elli altmış tane polis var arkadaş. Hadi bunların hepsi bir anda girmiyor Allah'tan da.
Odaya giriş yapıldı.
Onlar rahatız. Bir de hepsi bir anda giriyor böyle.
Şu an kaç polis var?
Şu an yirmi bir polis var.
Hepsi girse zaten pek bir şey yapacağımızı zannedemiyorum ya.
Hocam zaten sivil sivil diye bir şey kalmadı zaten. Herkes polise yönelik. Ben şöyle N V S dürbünümü takayım da. Ya sabah olsa daha güzel arkadaş. Videoda böyle gece çok kötü gözüküyor. Ama inceden inceden sabah olmaya başladı.
Benim
Tamam.
Aynen aynen. Saat dört olduktan sonra sabah olmaya başlıyor zaten.
Yani böyle dört, dört buçuk civarları falan.
abi iPhone iPhone altı S kim? Ege abi sen
iPhone altı S benim, evet.
Can abi.
abi
Böyle böyle garip garip
Can abi.
yüz otuz dokuz var ya.
isimler kullanmayı seviyorum.
Can abi pipot nerede pipot?
yüz otuz dokuzda kim geliyor? Ege abi haberin olsun.
Efendim?
Vehicle geliyor. Vehicle geliyor abi. Ana yoldan geliyor.
Aynen.
Bana mı geliyor?
Aynen şey yönden geliyor.
Yok.
Neydi onun adı? Ee, ha- havaalanı yönüne.
V I P yönünden.
Havaalanı yönünden gel.
V I P yönünden geliyor.
Bir adet araç geliyor.
Rol verebilirsiniz isterseniz. Bağırın yoldan sıkalım.
Havaalanının orta kısımlarına baktım ama bende herhangi bir araç spotlanmamış map'te.
Hayır hayır şurada bak. Bak şu an hava şu an Telos'a girdi mesela bak.
Rol verirseniz sıkarım.
İsmi ne ismi?
İs- Aa Hunter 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 Hunter.
Polis mi lan?
Evet onunlu Hunter.
Has.
Sıkayım mı?
Sakin sakin.
Abi.
Rol verelim abi direkt.
A Agios'taki ihbar geç abi.
Yoksa bunlar verecek abi. Yoksa bunlar verecek.
Rol vere sıkın.
Gerek yok.
Aynen. Agios Agios teslim ol diye bir hemen yazsın abi.
Yok abi.
Ben gidiyorum oyuna, hemen giriyorum.
Araya mı girdi? Nereye girdi bu adam?
Abi bir yere girdi bu.
Ara sokağa falan girdi.
Abi burada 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 polis polis H P'de falan da var.
şurada, şurada. A spotunda. Evet
Agios teslim olun deyin arkadaşlar. Agios teslim olun. Acil acil hadi.
Ben attım. Attım attım.
Süpersiniz.
Ateş mi yiyoruz?
Ben atıyorum.
Bu kim abi?
Ben giriyorum oyuna, bana sıkmayın.
O S U V geçti abi bir tane, gördünüz mü?
Aynen, ben ona sıktım da vuramadım.
Polis miydi o?
Polis polis şey ya.
Yalnız o, o S U V şey yoldan devam etmedi, haberiniz olsun.
Abi yoldan benim benim arkama doğru geliyor.
Aa, Devam et, devam et.
Tamam, devam ediyor şu an. Herhangi bir tehlike yok.
Ben geldim de bana şey atarsanız, grup atarsanız iyi olur. Benim grup bukta kalıyor.
Polise rol verdik mi?
Bana sıkmayın oğlum.
Sen misin o?
Evet evet benim.
S U V sen misin?
Benzin, benzin oradaki benim.
Abi abi.
Agios'un oradaki benim.
Verildi mi?
Can abi nereye buradaki?
Polise rol verildi.
Çeteden çık Asus, çeteden çık hemen.
Cihan abi.
Direkt bir yere saklan, bir yere saklan.
Polise rol verildi arkadaşlar.
Verildi mi? Tamam.
Çıktın mı Asus? Çıktın mı Asus?
Abi Araç geliyor.
Çıktım, çıktım.
Araç geliyor. Hunter. Hunter. Hunter geldi. Benzin önünde.
Tarayın abi.
Hunter Hunter sabit duruyor abi, hadi.
Yalnız benim silahlar falan gitmiş ya.
Cihan abi gidiyorum.
Aldım ben şoförünü. Aldım ben şoförü.
Aldın mı? Güzel.
Güzel. Ben bunu bilemiyorum.
Başka var mı içinde adam?
Yalnız- Gözükmüyor da.
Yalnız benim ekipmanlar gitmiş oyun siyah ekran verince.
İçeride başka polis yok.
Gitmişse yapacak. Aha ateş geliyor.
M K M K iki yüzlü biri var.
Ben sıktım ben.
Tamam.
K iki yüzde ben sıktım. Rahat ol.
Adam var mı başka?
Tam tam başka polis yok beyler.
Abi soymaya başlasın birisi o zaman. Soymaya başlasın.
Ben başlatamıyorum abi, bende silah yokmuş.
Az önce
Silah aldım da şey oldu.
Az önce polis arabasına
girmiş.
Tamam neyse. Başkası başkası geçsin abi.
Arkadaş-
Ben ne yapayım? Benim burada durmuyor ama bende silah milah hiçbir şey yok.
Tamam.
Hop ateş var.
Ateş.
Bakta kalmış. Ben çıkıyorum buradan.
Abi Hunter öldü, bitti mi Hunter'ın?
Hunter çoktan
Abi siren yakıyor.
Abi polis polis helikopteri geldi.
helikopter geliyor.
Ateş edebiliriz.
İndirir mi?
Ateş edebiliriz.
Tamam bir dakika abi. Şu an operasyon değil, boş muhabbete
İniyor.
Aynen ama biraz da biraz daha ses beyler. Operasyona yönelik oynayalım lütfen.
Yoldan Tamam.
Rica ediyorum. Operasyona yönelik. Biraz daha sessiz ve sakin. Helikopter in- iniş yapıyor abi. Helikopter iniş yapıyor. Ormanlık alana.
Abi bir yardıma gelseniz ormanla.
iki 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 A A spotun helikopter iniş yaptı. Adam saldı gitti.
İlginize. Helikopter spota geziyor ya. Çıkın abi helikopteri. Onun camını da alırsanız helikopter düşerse on numara beş yıldız.
Nereye adam bıraktı spot?
A A spotunda. A A Orka spotunda oraya adam bıraktı. Adam bana geliyor.
Arkadaşlar ormanlıktan polisler gelecek. O ormanlığa da dikkat edelim.
Adamlar geliyor, geliyor, geliyor.
Nereden?
Ben silahsız bir şekilde operasyon ortasında kaldım. Ne yapayım?
Haritada attım.
A spottan da önümde önümde. Beyler şuradan geliyor. A spotu.
Aynen A spotundan geliyorlar.
Vurdum birini, tamam.
Tamam, A spotunda hala adamlar var.
Be-
Hala adamlar var. Dikkat. Sıkın abi, sık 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 sık.
Sıkma abi sıkma, dur dur. Gösteriyorlar, geri kaçıyor.
Görüşümde adam var.
Abi gördüğünüz indirin abi. Gördüğünüz indirin. En son şurada adam vardı ama aynen.
Arkadaşlar Orka beni spot diyor. Orka beni spot diyor. Acil ateş eder misiniz?
Orka adam indirmiş.
İndirmiştir abi, normal.
Arkadaşlar Orka üstümde bekliyor. Bir destek verir misiniz? Ateş edin, bir şeyler yapın.
A on ikinin o taraftan adam size doğru geliyor.
İki kişiyi aldım arkadaşlar.
Arkadaşlar helikopter.
Hangisini aldın abi?
Tamam.
Özel özel harekatlar aldım dağdakine.
Arkadaşlar Orka'ya bir bakabilir misiniz?
Bir kişi daha var abi.
Orka. Orka.
Orka'ya bakamıyorum şu an ben arkadaş.
Abi tamam, Orka'yı bırakın şu an, adam sıkıyor.
Orka'yı taradım.
Orka'ya bak tam yanıma indi.
Ghost da geldi.
Arkadaşlar polis var, spotladığım yerde bak.
Nerede?
Orka tam önümde, tam önümde.
Nokta spotu nokta.
Orka.
Çağatay senin arka binanda.
Farkındayım.
Aa vuruldum.
Adam vurdum bir tanesini.
Tamam. Başka? Orka benim arka dağımda indir indirme yapacak büyük ihtimal Ghost Up.
Abi Ghost Hawk indiriyor benim arkama.
Abi bu kalabalık ne ya?
Çok kalabalık server.
Abi şu üstümüzdeki orkayı biri indirsin ya.
Ben onun camını götürdüm ama ölmedi.
Ben soymayı deneyeyim mi? Silah falan yok da.
Başka nerede var arkadaşlar?
Çağatay hala senin arkanda adam.
Farkındayım. Dağ tarafında var.
Hangisi?
Benim beni görüyor musun?
İsmin ne?
Bir tane gitti. Amir gitti.
Abi güzel. Daha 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 da çok var.
A- a- arkadaşlar nokta spotu Çağatay arkanda Çağatay. Arkandaki evde bak.
Abi bana geldiler.
A A A spotu.
Ölüyorum.
Çağatay seninkini zorluyor.
Öldüm.
Çağatay seninkine girecek.
Öldüm. Öldüm ben.
Tamam.
Gayet güzeldi ama ya. iki üç adam aldık yine.
Ben kasaya soyayım mı?
Ses kapandı.
Evet. Arkadaşlar. G T kanalıyla beraber güzel bir operasyondu. Operasyon devam edecek. Ama ben öldüm maalesef. Öl, öl, ee, ölürken de nereden baksan iki üç tane adam aldık. üç tane adam aldık diye sayalım. İnşallah bu benzini de alır G T klanı. G T klanıyla beraber videosunun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.